Hani derler ya hastanelerde durum nasıl diye. Hastane her alanda tıklım tıklım. Hani büklüm büklüm tıklım tıklım gidiyoruz. Yani pek değişen bir şey yok. Bakın hastane önünde incir ağacı. Yani bankamatiğimiz var. Şimdi bana diyorlar ki hani ya sen niye haksızsın? İşte onunla bununla tartışıyor, ne diyorsun? E peki benim ağzımdaki maskenin kavgasını yapan adam kimse işte. Maske, mesafe ve molla konusunda işte diyoruz ya hani şöyledir böyledir. Ne oldu şimdi? Şimdi yeni bir sistem çıktı. Ukalalar başlarlar. Görüntü almak yasak. Herkes polis olacak karşımızda. Ama durum bu. Yani sokağa çıkmak niye yasak bilmiyorum ama bir yasak var. Var yani, gerçekten var. Ha o da bize var. Neyse. Ordu valisi nihayet hidayet buyurdu da bugün 5. gün verdiler bana kapıya çık. Hani <laughs> evde daha çok haber yapıyorsun dedi herhalde ki. Durum bu. Bugün canlı yayınlar yapacağım. Bakalım canlı yayınlarda ne çıkacak karşıma. Ama